Merhaba sevgili balıklar.
Selamlar balıklar, nasılsınız, iyi misiniz? Balık burcunu çok severim. Sulu varlık, <laughs> balık. Evet, Ekim ayının ilk haftası bilinç okuru Balık burcu yorumlarına hoş geldin sevgili sulu varlık. Ne diyorsun, bu sulu varlıkların iyi günler bekliyor mu yoksa bunlar kuruyorlar mı?
Sevgili balıklar, yeni ay haftasına giriş yapıyoruz. Bu hafta 5 Ekim'de 11 derece terazi burcunda yeni ay doğacak. Yeni ay biraz sert gezegen enerjileri taşıyor. Hafta geneline baktığımızda aslında hafta başında balıklar biraz haftaya iyi başlıyorlar. Merkür ve Neptün'ün üçgen açısı romantizmi arttırabilir balıklar için.
Aslında ben balıklar için gene de iyi bir dönem diye düşünüyorum.
Evet,
Merkür üçgen Neptün çok baskın.
evet, evet,
Güneş kare Plüton biraz balığı daha az etkileyecek yerlerde.
evet, evet, evet.
Çünkü Plüton en azından balığa olumlu bir etkide bulunuyor. Uranüs Güneş karşıtı biraz maddi konularda 3'ü ve 4'ünde sorun yaratacak. Ama 5 Ekim civarında parasal konulara, gelecek paralara ve günlük harcamalara çok dikkat etmesi gerekli derim ben.
Evet.
Sen ne dersin?
Evet, ben de özellikle borç alacak ilişkileri, krediyle ilgili banka işlemleri veya ortaklarla, eşle ilgili olabilecek bazı maddi paylaşımlarla ilgili konularda biraz mücadele var gibi görünüyor.
Valla bankalar arası işlemlere dikkat edin. Kredi kartı harcamalarınıza dikkat edin. İnternette kredi kartı şifrelerini sakın aşırtmayın. Güneş karşıtı Uranüs çünkü internet ve elektronik bankacılıkta para kaybedebileceğinizi gösterir.
Hı hı.
Sevgiler diyorum ben ha.
Hoşça kalın.
Bye.